Evet. Hemen alacağız hocamızı. Evet. Hoş geldiniz. Şimdi evet. Tamam. Şimdi bağlanacağız hocamızla. Evet hocam. Devam edebiliriz.
Evet, buyurunuz.
Evet. Instagram bize güzel bir olanak sağlıyor ama saat başında mutlaka yenilememiz gerekiyor. Evet hocam, şimdi devam edersek Türklüğün esasları hakkında şey yapıyorduk. Bir arkadaşımız hemen bir şey sordu ama yine Yunus Emre ve Hacı Bektaş için bu ülkemiz için daha denk gelmesi çok zor, eşsiz bir fırsat. Devletimiz bu fırsatı nasıl kullanmalı? Buna herhalde devletimiz şey yapacaktır.
Evet, devletimizin yöneticilerinin bu konuda devletimizin yöneticilerinin bunu değerlendirmesini dilerim tabii.
Ön olacak.
Hacı Bektaşi Veli'yi de Yunus Emre'yi de doğru anlatmak şartıyla. Doğru anlatmak deyip duruyorum. Yani ben Ahmet Yesevi konusunda 77'den bu yana çalışıyorum. 77'den bu yana.
Kazakistan'da Ahmet Yesevi Araştırma Merkezi kurdum. Burada çeşitli bilim adamlarıyla yıllarca çalıştım filan. Şimdi Ahmet Yesevi deyince biz 1993 yılını Türkiye'de ve Türk dünyasında Ahmet Yesevi olarak yılı olarak ilan ettik. Örnek veriyorum. O zamanki Başbakan Süleyman Demirel bu işlere çok yatkın bir insandı. Onun yazısıyla her yere yazdık filan. Bu arada Türkiye'de birçok bilimlik toplantılar düzenledik. Ne yazık ki bu bilimlik toplantılara gelen hocaların çoğu Fuat Köprülü'nün yazdığı Türk Edebiyatı'nda ilk Mutasavvıflar kitabını aldılar. Oradan işte aldıklarıyla tebliğ sundular. Şimdi işin ilginç yanı şu. Ahmet Yesevi konusunda gerçekten bütün dünyada en değerli çalışma Fuat Köprülü'nün bu çalışmasıdır. Fuat Köprülü bu çalışmasıyla uluslararası alanda bilgin oldu ve uluslararası toplantılara çağrılmaya başladı. Ama hoca gerçek bir bilim adamı olduğundan bir süre sonra İslam Ansiklopedisine yazdığı Ahmet Yesevi maddesinde dedi ki, ben o kitabı yazarken bazı yanlışlar yaptım. Nakşibendi tarikatının etkisiyle dönüşmüş olan kaynaklara inandım ve Hoca Ahmet Yesevi'yi Sünni, Hanefi bir mutasavvıf olarak yazdım. Halbuki bu yanlışmış. Yeni kaynaklara ulaştım. O yeni kaynaklarda gördüm ki Hoca Ahmet Yesevi Sünni değil, Batıni ve heterodoks bir mutasavvıfmış. Şimdi ben hocayı görsem derdim ki hocam yine yanıldı. Ahmet Yesevi ne Sünnidir, ne Şii'dir, ne heterodokstur, ne ortodokstur. O özüne özgü bir insandır. Ya onu bir kategoriye niye sokmaya çalışıyorsunuz? Yani Ahmet Yesevi niye Hanefi olsun, niye Sünni olsun, niye Şii olsun ki? Hepsinin üstündedir o. O kendisine özgü bir yolu olan insandır. Üstelik de mutasavvıflar mezheplere falan aldırmazlar. Yani söz gelimi Şeyh Bedrettin bir dönem Osmanlısının temsilcisidir. Ama bir dönem sonra da kafir ilan edilmiştir. Sultan Süleyman'dan sonra. Ondan önce hep büyük büyük asılmıştır ama büyüklüğü inkar edilmemiştir. Bilginliği. Diyor ki <clears throat> bu mezhep imamları tartışa dursunlar diyor. Elini namazda <clears throat> buraya mı koyacaksın, buraya mı koyacaksın, yanına mı salıvereceksin? Hiç önemli değil onlar diyor. Kalbini Allah'a bağlamadıktan sonra elini nereye bağlarsan bağla diyor. Ve diyor, Allah'a bağlı bir gönülle ibadet yapmadıktan sonra 1000 yıl namaz kılsan bile zerre fayda elde edemezsin. Şimdi böyle bir insana sen Hanefi bilmem ne falan diyebilir misin? O mezheplerin önemini reddediyor. Bir de kendine göre alim, kendine göre onun yolu var. Dolayısıyla yani endişem hep şudur. Ki Ahmet Yesevi konusunda konuşma yapıyorlar birileri. Yine Fuat Köprü'nün o kitabına, birinci kitabına bakıyor. Ya hoca o kitabı reddetti kardeşim. Makaleye de bak ama kendin bir sonuca var. Ahmet Yesevi anla. Dolayısıyla Hacı Bektaş Veli Sünnidir. Ya ne ilgisi var Hacı Bektaş Veli'nin Sünnilikle? Hacı Bektaş Veli devrinde Sünnilik diye bir kavramın olmadığını bilmiyor musunuz? Sünnilik kavramını aslında İslam alemine sokan da yine Türkler. <coughs> Memlükler. Memlük Türkleri. Evet. Memlük Türkleri Mısır'da Fatimiler vardı. Bu bir Şii devletiydi. Onların izlerini silmek için dört mezhebi birleştirdiler. Fatimiler El-Ezher'e yaptırdılar. El-Ezher'i onlar kurdu. Fatimiler değil, Memlükler yaptı. El-Ezher'i kuran Memlükler. Yanlış söyledim. Dört mezhep yani Hanefi, Maliki, Hanbeli, Şafii. Şu Sünni denilen bu dört mezheptir bugün. Bunlara Sünni deniliyor. Bunlar birbiriyle savaşırlardı Bağdat sokaklarında. Günde 70 kişinin öldüğü meydan savaşları olurdu. O kadar düşmandılar birbirlerine. Bunları Şiiliğe karşı birleştirdi Memlükler. Siz dedi dört hak mezhepsiniz ve ehli sünnet vel cemaatsınız ve sünnisiniz. Osmanlı'ya Sünnilik Yavuz Sultan Selim'den <laughs> sonra buradan geldi. İslam alemine de buradan yayıldı. Yani dolayısıyla Ahmet Yesevi zamanında, Hacı Bektaş-ı Veli zamanında, efendim Yunus Emre zamanında böyle bir şey yok ki. Yani Sünnilik diye bir şey yok. Şia var. Şia Ali taraftarı demektir. O hep var. Çok eskiden beri. Ama Sünnilik yok. Yani mezheplerin filan sonradan olduğunu bilmeyenler böyle yanlış şeyler yapıyorlar. Bir de onların önemli yönleri o değil ki. Onun için arkadaşımın dediği doğrudur. Beni uyardı, şimdi bakacağım o konuya. Ne yapabiliriz? Belki bakanlıklara yazarız. Ama bana bu işi de danışın diye de yazarız. Bana danışmadan da yapmayın diye de yazarız. Evet.
<laughs> Evet, güzel olur hocam. Peki başka soruları olanlar varsa yazabilirler. Evet, hocamız çok güzel anlatıyor. Tabii gerçekten hepimiz derin saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz hocamıza. Ve bu bilgileri edinmek için de çok okumamız gerekiyor ve dinlememiz gerekiyor üstadlarımızı, bilgelerimizi. Peki hocam.
Arkadaşlarımız YouTube'a giderlerse YouTube'da Namık Kemal Zeybek, söz gelimi yani.
Evet.
Namık Kemal Zeybek, Ahmet Yesevi. Namık Kemal Zeybek, Yunus Emre. Namık Kemal Zeybek, Hacı Bektaş Veli. Namık Kemal Zeybek, Neyzen Tevfik, Mehmet Akif, Nazım Hikmet filan gibi birçok kişiyle ilgili benim YouTube'da konuşmalarım var. Evet.
Çok güzel hocam. Onları da biz paylaşalım. Onları ben gözden kaçırmışım. Kusura bakmayın. Onları bir paylaşalım. O zaman bilgiler dağılsın. Ne kadar çok bilirsek o kadar çok kendimize yöneliriz çünkü.
Tabii Atatürk'le ilgili de konuşmalarım var.
Evet.
Evet. Ama 30 Ağustos konusunda ilk defa.
Tamam. O zaman yarından başlayarak her gün bir tane paylaşıyoruz.
Peki, sağ olun.
<laughs> Peki hocam. Herkes size çok sevgilerini iletiyor. Altta gördüğüm kadarıyla. Bu değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Çok sevildiğinizi tekrar tekrar yazıyorlar. Ve bütün öğrencilerime de ve sevdiklerime de size takip etmelerini tavsiye ediyorum zaten. Hele de YouTube'da bunları olduysa takip etmek artık bilge kişilere olmak için bizlere düşüyor. Artık bilginin yolunda ilerlememiz gerekiyor. Anlattıklarınız çok güzeldi. Bir de şunu anladım ben. Aslında bize Türklüğü unutturmaya çalışırken gerçekten bazı şeyleri de yani ülkemizi yıkmaya götürecek kadar da bir yolculuğa bizi kötü bir yolculuğa götürüyorlar gibi. Onun için lütfen Türkçülüğü ırkçılık olarak cahilce algılamayalım. Gerçekten Türklüğü ve genimizdeki o bilgiyi hatırladığımızda zaten birliğe, bütünlüğe gideceğiz. Onun için ayrımcılık değil, Türklük kendini bilmektir gerçekten bu geni taşıyanlar için. Evet, peki hocam sizden başka ne alabiliriz şimdi, söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Efendim bir alkış söyleyeyim. Alkış dua demektir Türkçe'de. Evet.
Ha, çok güzel.
Bizde, bizim köylerde de öyledir ve kargış beddua demektir. Kargış. Alkış.
Kargış.
Bugün bütün Doğu Türklerinde, Türkistan Türklerinde de bugün hala alkış aytamın dediği zaman alkış derler, bata derler. Bata, bata yani Fatiha'nın bozulmuş şeklidir. Ama bata dua yerine kullanılır. Yani alkış söyleyeyim. Bütün izleyicilerimize, bize izleyenlere, size iyilik diliyorum. Sağlık diliyorum. Esenlik diliyorum.
Mutluluk diliyorum. Başarılı ve uzun bir dirlik diliyorum. Sağ olun.
Amin. Amin. Herkesin ruhuna, kalbine ve gönül birliğine olsun diyorum. Bir soru gelmiş ama cevaplamak ister misiniz hocam? Biraz uzadı şeyimiz ama Türklerin Mu uygarlığıyla bağlantılarıyla ilgili ne söyleyebilir Namık Bey diyorlar.
Olsun tabii. Hayır, buyur. Hangi uygarlıkla ilgili?
Aslında biraz ucundan dokunmuştuk ona Maya Türklerle konuşurken.
Ha, Mayalar. Evet.
Evet.
Mayalarla ilgili mi soru?
Mu uygarlığıyla ilgili hocam.
Ha, Mu, tamam, Mu. Tamam. <laughs> Ben Mu'yu bu gibi anladım. <laughs> Onun için hangisi diyorum?
Yok.
Mu. Şimdi Mu uygarlığı James Churchward adındaki bir İngiliz'in İngiltere'de, Hindistan'da görevliyken Himalaya dağlarında ve Tibet'te yaptığı araştırmalar sonucunda orada bazı rahipler unutulmuş bir dili ve o dilde yazılmış olan tabletleri, dili öğretiyorlar, tabletleri de bunun önüne koyuyorlar. Okuyor. Okuyor ve kendisine göre bir çıkarımda bulunuyor. Bir defa Mu sözü liderlerine Mu dedikleri için bunların adını Mu diyor, Mular diyor. Ve Mu İmparatorluğu diyor. Bu konuda da 4 kitap yazdı. O kitaplar Türkçe'ye 5-6 yıl önce, belki 10 yıl önce falan çevrildi. Ama Atatürk bu kitapları bulur, duyar duymaz hemen İngilizceden, Atatürk çok iyi Fransızca biliyor, İngilizcesi o kadar iyi değil. Dolayısıyla Türkçe'ye çevirtip okudu. Atatürk'ün okumalarında burada da var o kitapla ilgili Mu çocukları şurada. <laughs> Evet. <clears throat> Ama dikkatinizi çekeyim. Atatürk okurken bu kitapların da kenarına bir şeyler yazıyor. Doğru diyor, yanlış diyor. Onları sen anlamamışsın diyor. Öyle anlamak lazım. Atatürk okuması bu. Öyle her dediğini kabul etmiyor. Şimdi bu zat bir yerde diyor ki Muğların dilini konuşan bir halk var. O da Mayalar diyor. Muğlar diyor 12 bin yıl önce ada battı ve dünyayı Avrasya'daki Muğların kolonisi olan Uygur İmparatorluğu yönetiyordu. Uygur İmparatorluğu. Yani Uygur, <laughs> bizim atalarımızın adı o zaman Uygur. Uygurlar yönetiyordu diyor.
12 bin yıl önce. Efendim, tabii biraz önce söyledim. Atatürk bu Muğların dilini Mayalar konuşuyorsa bunlar Türkçe konuşuyor olmalılar diye Tahsin Bey'i oraya gönderdi. O yüzden gönderdi. Evet. Ve Atatürk'ün tümden gelimini tüme varımla araştırmacı doğrulttu. Sonra ben yine çok değerli bir bilgini gönderdim. İsmail Doğan'ı, o burada iyi araştırmalar yaptı vesaire. Muğ'la ilgili James Churchward ile Atatürk'ün görüş ayrılığı şu. James Churchward diyor ki bu bir adadır diyor. Pasifik'te bir ada. 10.000 kilometre, 5.000 kilometre boyutlarında, yani uzunluğu 10.000, genişliği 5.000 kilometre uzunluğunda bir ada diyor. 12.000 yıl önce bu ada çöktü diyor. Yani depremler, şunlar bunlar sonucunda Pasifik'e gömüldü diyor. Ama o ada insanlığın uygarlığı orada başladı diyor. Her şey orada başladı. Ama 50 bin yıl kadar geriye götürüyor. Ve ondan işte kalanlar işte Uygurlar Avrasya yönetti filan diyor. Atatürk diyor ki sen yanılıyorsun diyor. Senin okuduğun tablette bu uygarlığın Avrupa ile Amerika arasında olduğu söyleniyor. Bu Asya demektir diyor. Ada filan yok diyor. Nereden çıkarıyorsun adayı diyor. Sen diyor bizim atalarımızdan bahsediyorsun. O tabletlerde de bizim atalarımızdan bahsediyor. Ben de Atatürk'le aynı görüşteyim. Evet. İşin bir ilginç yanı, Atatürk'ün de dikkatini çekmemiş. Mu sözü Türkçe'de M, B değişmesi olur. Nitekim ben sizin mu sözünüzü bu diye anladım. Mesela
Ha, evet.
bu sesler birbirine yakındır, karışır bazen. Mesela biz ben deriz, ben. Türkiye dışındaki Türkler mendir.
Hmm.
Men. B ve M. Buz, <coughs> buz yerine muz derler mesela. Muza banana derler Doğu Türkleri. Buza muz derler. Yani B, M değişmesi. Buradaki mu aslında bu demektir. Bu da Türklerde, çok eski Türklerde toplumun önde gidenlerine muğlar denirdi. Muğlar. Ve bunların başına ne denirdi? B değişmesiyle söylersek buğular. Buğuların başına ne deriz?
Başlarını ne deriz? Baş bu.
Baş.
Baş bu. <laughs> Baş bu sözü oradan türemiştir. Yani çünkü baş bu.
Aa, evet.
Şimdi bu olmazsa baş olur mu? Yani mesela baş kan diyoruz. Başkan da kanların başı demektir. Baş kan, kağanların başı yani. O yüzden türetildi. Buna mukabil eskiden Türkçe'de olan baş bu sözü, buğuların başı, en başı. Bu ne? Bu büyükler. Dolayısıyla o söz bile Türkçe. Maya sözü mesela, Mayalar diyoruz. Maya sözü Türkçe'de dişi deve demektir.
Hmm.
Yani o hamurun mayasındaki maya değil. Türkçe'de maya dişi deveye maya denir. Yani şunu hatırlayacaksınız. Türkmen kızı katar etmiş mayayı. Sürer gider bir gözleri sürmeli. Katar etmiş dediği mayayı yüklemiş yani. Maya dişi deve. Yine Dede Korkut'un binitinin adı Kazaklarda jel mayadır. Yani yel gibi giden maya. Dede Korkut anlaşılan bir dişi deveye binermiş. Anlaşılan işte acıkınca da sağır herhalde sütünü içermiş filan. Deve sütü bugün Türkistan'da çok makbul bir içecektir. At sütü ve deve sütü. Yani at sütüne kımız derler. Biraz işlenmiştir. Efendim deve sütüne de şubat derler. İlginçtir. Develer Şubat ayında doğurur. Biz nereden almışız?
Hmm.
Bunlar tabii dilin ilginç.
Evet.
Dilden çıkan ilginç bilgiler bunlar. Şimdi dolayısıyla Mu uygarlığı konusunda James Churchward'ın anlattığı Mu uygarlığı bizim Atatürk'ümüzün anlattığı Turan'daki Türk uygarlığıdır. Evet, zaten dilin de Muğların dilinin Mayaların dili olması ve Mayaların Türkçe konuşuyor olması da dillerinin Türkçe kökenli olması da bunu ortaya koyuyor. Evet.
Peki. Bir soru daha gelmiş bu. Birinci kutsal insan peygamberimiz, ondan sonraki büyük Atatürk'ümüz. Evet, soru değilmiş, bu düşüncesini iletmiş. Evet hocam.
Atatürk, ben Türklerden bahsettim.
Evet.
Dini konulara girmedik. Evet.
Evet. Bir soru gelmiş ama biraz şey geldi bana, siyasal geldi. Çok siyasal da girmeyelim.
Günlük siyasete girmeyelim fazla.
Evet. <laughs> Peki.
Evet, geçtiğimiz yerler oldu ama günlük siyasete girmeyelim. Herkes giriyor ona zaten.
Evet. Girmeyelim.
Evet. Peki. O zaman vatanımızı, milletimizi, Türklüğümüzü korumak için bilgiye gitmemiz gerekiyor. Bilgi de özümüzde.
Evet. Evet.
Buna döneceğiz. Evet.
Evet, bilim.
Herkesin özüne dönmesi niyetiyle sizlere çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun.
Allah başımızdan eksik etmesin sizin gibi bilge kişileri. Ama bu bilgileri de birilerine aktarıp arkadan gelecek kişileri de beslemek gerekiyor. Onun için herkesin okuması, anlaması ve tabii ki doğru bilgiyi doğru yerden alması çok önemli. Her kitapta doğruyu yazmıyor. Bunu burada da görmüş olduk anlattıklarınızdan. Maalesef ki görüyoruz çok farklı algılarda kitaplarda yazılıyor. Onun için çok dikkatli araştırıp bilgiyi temiz yerden almanız dileğiyle diyorum. Peki hocam, güzel bir dua bize alkış da sundunuz. Şimdi alkışımıza isterseniz devam edelim. Buyurun siz de söz söyleyecekleriniz.
Evet, Tanrı iyilik sağlık versin. Tanrı iyilik sağlık versin.
Evet.
Evet. Sağ olun.
Evet. Hepimize iyilik, sağlık versin. Tüm katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Yayınımız kayıt ediliyor ve YouTube'umuzdan da bu iletilecek. Aynı zamanda hocamızın YouTube'undan olan bilgileri de her gün size Face'ten ve Instagram'dan yapabiliyoruz mu bilmiyorum. Oradan yayınlamaya çalışacağız. Bilgileri doğru yerden almanız için. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Dilerim. Sağ olun.
Sevgiler.
Sağ olun. Var olun.